Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Akbank'ı inceleyeceğiz. Akbank ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissemizin son fiyat hareketlerine bakıldığında 48'den 71 seviyesine kadar çıktığını, bu direnci 3 kere test etmesinin ardından tekrar bir düşüş hareketiyle 53 seviyesine kadar gerilediğini görüyoruz. Hisse buradan kuvvetli alımlar geliyor. Kırılım, kırılım sonrası 64'e çıkıyor. Buradan oluşan satışlarla da hisse 7 puanlık bir bant aralığına sıkışıyor arkadaşlar. 57 ile 64 arasında fiyatların gitgel yaptığını görüyoruz. Hisse 57 sonrası da yine alımlar oluşmuş. Bu alımlarda yukarı yönlü fiyatlamalarını sürdürmeye çalışıyor. Ancak Cuma günü de 0.68'lik düşüşte 58.30 seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirmiş. Şimdi bildiğiniz gibi bankacılık endeksi tamamen BIST 100 endeksine paralel hareketler gerçekleştiriyor. Endeks kötüyse bankacılık tarafı kötü, endeksi ise bankacılık tarafı iyi oluyor arkadaşlar. Yani olumlu haberde alıyorlar, olumsuz haberde yine ilk etapta bankacılık tarafı satışların yaşandığını görüyoruz. İyi bir bilanço gelmişti aslında, genel olarak endeks tarafındaki bankalardan iyi bilançolar görmüştük. Ama maalesef endekste oluşan satış baskısında şu anda bu fiyatlamalara yansımış değil. Bu Akbank tarafında da dediğim gibi 7 puanlık bir bant aralığı var. Özellikle alsatçılar için, trade edenler için güzel bir bant aralığı. 58.30'dan kapatmışız. Burada bir 57 desteğimiz var. Fiyatlar düşüşlerde 57, 57, 50 seviyesi gelmesi durumunda alsat yapacak arkadaşlar stop loss'lu işleme girip şu anki bulunduğu seviyelerden veya desteğe yaklaşması durumunda alım yapması durumunda isterse 60 bölgesinden satar, 60 üstünde kalırsa da 64 direncini de takip ederek satış yapabilirler. Yani burada 64, 60 ve 57 seviyesi 3 tane önemli nokta. Alt bantta 57, 60 kontrol, üst bantta da 64 direncimiz var. Zaten hisse 64 direncini kırarsa düşüş kanalı da tamamen biteceğinden dolayı yukarı yönlü fiyatlamalar devam edecektir. Yani kalıcı bir yükseliş için 64 direncinin geçilmesi gerekiyor. Hisse 64 direncini geçebilirse yükseliş hareketi 71, 74, 74 seviyesinin üstünde bir ivme kaybı oluşmasa mavi kanal çizgisinin üst bandına doğru, yani 80-85 seviyesine doğru da orta ve uzun vadede yükseliş hareketinin devam ettiğini görebiliriz. O yüzden ben alırım, bankacılık tarafında bir sıkıntım yok, al bekle yapacağım, al unut yapacağım derseniz şu anki bulunduğu seviyelerden 57-58 seviyesinden bir kademe alırsınız ve düşüş olursa özellikle 48-50 seviyesine tekrardan bir geri çekilme görürse de buralardan alıp iki kademe şeklinde güzel bir ortalama yapmış olursunuz arkadaşlar. Orta ve uzun vade tutacak arkadaşlar için söylüyorum. Yani iki kademe şeklinde bu bölgelerden gelmesi durumunda alım yaparsanız güzel bir ortalama yapmış olursunuz. Zaten fiyat 57'yi kırmazsa bu alt bantları unutun arkadaşlar. Ama buradaki gibi yine Çok negatif bir fiyatlamayla hissenin 48-49 bölgesine düştüğünü görürseniz de bu seviyelerden alıp kısa vadeli yükseliş hareketinde satabilir, tepkide de satabilir, yine orta ve uzun vadede tutabilirsiniz. Yani buralardan ben hiç risk almıyorum. Garanti bir yer söyleyin, gelirse oradan alırım derseniz 48-50 bölgesi burası için uygun arkadaşlar. Olumsuz bir senaryoda hissede buralara düşerse buralar Akbank için alım fırsatıdır. Buradan yapacağınız alımlarla isterseniz yukarı yönlü fiyatlamaları takip eder satarsınız. İsterseniz de orta uzun vade tutabilirsiniz ama son fiyatlarda bizim için önemli olan 67, 64 ile 57 arasında oluşan bant aralığı. Fiyat kısa da 60'ın üstüne çıkabilirse 64 seviyesine kadar yükselişlerini taşıyacaktır. Direnci geçerse de kalıcı yükselişler oluşur. Bir trend başlar. Burada gördüğünüz gibi bu trend dahilinde de 71-74 hedef olur. Eğer ki 74'ün üstüne kalabilirse uzun vadede 80-85 seviyesi de Akbank tarafında hedef fiyatı olarak takip edilebilir arkadaşlar. Akbank bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.